Merhaba arkadaşlar. Yine ben markette dolanıyorum. Burası Migros. Burası da varmış bakın. Görüyor musunuz? Migros'ta böyle, böyle var. 3-4 çeşit var. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum.
Pizza atacağım şimdi müşteriye de. Geleceğim, tamam mı?
Böyle işte. Yani fiyatı da 100.
Tamam. Dışarıda yeriz ama beni biraz beklemek zorunda.
Böyle fiyatı. Böyle var işte. Gördüğünüz gibi burada 160 lira. Yani 10 lira burada fazla alıyorlar. Yani şurada. Migros, ben şeydeyim. Uluyol Bereç. 500 Evler Uluyol Bereç. Gazi Osman Paşa'ya bağlı. Karadeniz'den bindim metroya. Uluyol Bereç'te indim metrodan ve buraya geldim. Metro durağına çok yakın. Yani böyle şeyler var. Şu içli köfteyi çok seviyorum. Bu da kaç paraymış biliyor musunuz? 137 lira. 137 lira 95 kuruş. Yani 138 lira deyin gitsin yani. Mantılar var. Maalesef çok pahalılar. Her şey gibi çok uçuklar. Alamıyorum maalesef. Ama bir kere şu sushi'den alabildim. Carrefour'dan aldım. Yani bunu alabildim de. Ha, burada da deniz ürünleri var. Uskumru, iç midye, levrek, karides. Bu ne balığı? Fileto ne? Fileto. Ne bileyim, onu anlayamadım. Bu ne? Ha, midye. Taze dondurulmuş midye. Bu da kalamar. Kalamar mı bu? Ha? Soğan halkası mı kalamar mı bu? Sanırım soğan. Ay bilemedim, soğan halkası mı ya bu? Şunu merak ettim. Şunlar karides. Ha bak, halka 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 kalamar. Halka kalamar. Tuhaf kokuyorlar ya. Aa, benim aldığım şeyden. Daha önce buradan almıştım şu. Ama bu neyli? Aa evet, aldığım şeyden. Ne kadarmış bunun fiyatı, ne kadarmış ya? Bir dakika bakayım. Deniz mahsulü domates soslu peynir. Deniz mahsulü. Deniz mahsulü. Şurada fiyatlar yazıyor da acaba hangisi? Ben o zaman kaç paraya almıştım ya? İndirimli yok, indirimli mi almıştım? Ay, hatırlamıyorum kaç paraya almıştım ya. Yok, indirimli bile almamıştım. İndirimli diye sandım. Almak zorunda kalmıştım, evet. 50 lira mıydı? 60 lira mıydı? Hatırlamıyorum. Ay, bunun ismi neydi? Bir dakika. Nerede yazıyor ya? Ben iyice şunu kapatayım.